Çıkıyor kral. Her hafta gelenin e, yeni gelince diğeri çıkıyor. En son hepsi bittikten sonra her ligden seçmece ve Ultimate on bir diye bir şey geliyor. O da genelde iki hafta boyunca kalıyor. Ondan sonra bitiyor. Haberin olsun. üç yüz otuza aldırdın. İyi, iyi olmadığını ben biliyordum. Bu nasıl gol? Wirtz, Wirtz baba bıraktığı yerden. Çok güzel. Çok güzel. Kane Wirtz işbirliği. Penaltı, penaltı. Nereye vuruyoruz beyler? Kritik penaltı. Sol üstte yazdık. Sağ üst. İkisi de bildi. Teşekkürler beyler. Kötü kaçırdı. Adama da kötü oyun. Çözünürlük. Okey. Okey. Cihanci bizle oynamak istemedi. Ya beyler, oyuncu da taktik de kişiden köşeye göre değişiyor. Kullandığın kabloya göre bile değişiyor. Eyvah eyvah. O yüzden bir kişi için iyi olan diğeri için genelde iyi olmayabilir. Monitöre göre değişiyor. He, e, günün oynadığın saatine göre değişiyor. Bağlantıya göre değişiyor. Yaşadığın şehre göre değişiyor. O yüzden oyuncuları en iyi kendiniz şey yaparsınız. Tabii ki insanların görüşlerini almak önemli. Ama önceki şeyi, yeni monitör aldı adam. dört beş maç yaptı, hemen değiştirdi. Çok güzel gol. Çok güzel gol. iki üç tane cancel'ım var çünkü orada. Sıradan bir gol değil. Bizde de var o işler. Senin kadar hızlı olmasa da. İbarbo! İbarbo! Senin kadar hızlı değil serverımız belki ama bizde de var bir şeyler be kral. İyi değildi. Bizim için iyi bir şey. Çok güzel pas. Kane bitirdi Kane. Kane dokuz bir, çok kritik. Wirtz! Wirtz baba! Wirtz baba! Hadi yallah koçum. İsteyeyim ki. Hani yensem de kötü biliyor musun? Ya bir işime yaramayacak. Belki yine gidip on bir yapacağım. Saçma sapan bir rakibe yenileceğim sonra serverdan. Ya dünyanın en kolay kaçışını yapmadı mı? Ya dünyanın en kolay golünü yedik ya. Yapıyor böyle ya. Aa, ikinci toplar da kalmaya başladı.
Güzel. Beyler. Beyler. G G. Ama bir önceki maç kaybetmememiz gereken bir rakipti. Muhtemelen on üç şansını matchmaking yanımızda olmazsa çok büyük sıkıntıya soktuk. Şimdi hızlıca bir on bire gelmek lazım. Vallahi güzel de vurmuştuk ha. Bir ayaktan daha fazlası. Artı pozisyonu. Evet, kırk beş artı pozisyonu. Son şey bile olsa bu, bu hafta sonu. Çok güzel. Çok güzel. İhtiyacımız vardı. Çok kötü savunuyor. Brancil. Teşekkür ediyorum Brancil. Penaltı. Brancil! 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 Bu ne? Offside'dır umarım. Abi inanamıyorum. Yediğim gole inanamıyorum. Beckenbauer var. Beckenbauer var. Kaleciyi çok... Yedik golü. Yedik golü abi. Yedik golü. Dybala! Dybala!
Oy. Thuram. Bu gol bana yazar abi. Bu gol bana yazar. Orada daha güvenli çıkmam gerekiyordu. Kane. Harika, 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 harika. Otomatik çekti topu alacakmışım gibi ya. Ya Maldini bilgisayar otomatik çekti topu alacakmışım gibi. Çevrem var. İletişimi de geliştiririm diyorum. Papaz pilavı iki kere yemez. Gel artık sen de bu takımdasın. Harikasın Ibarbo. Harikasın Ibarbo. Harikasın. Çok teşekkür ediyorum benimle kaldığınız için. Hafta içi Rivals maçları için açarım. Bildirimlerinizi takip etmeyi unutmayın. İyi günler.